Lara.
Lara'cığım, özür dilerim.
Yaklaşma bana.
Neden böyle yapıyorsun?
Yaklaşmayın dedim.
Beni yalnız bırak.
Lara. Lara kızım.
Mithat Bey geldi efendim.
Mithat mı?
Hı hı.
Merhaba Nil.
Sen çıkabilirsin Nurcan. Beklemek ya da gelmeden önce aramak gibi adetlerimiz yok galiba.
Uzun zamandan beri bazı şeyleri yapmak için birbirimizden izin istediğimizi hatırlamıyorum ben.
Silahla evime dalmaktan filan söz ediyorsun galiba.
Çocuk alıkoymaktan filan söz ediyorsun galiba. Ya da kiralık katillere adam kaçırtmaktan.
Ne istiyorsan çabuk söyle. Kötü bir zaman seçtin gelmek için.
Seninle geçirdiğim iyi bir zaman hatırlamıyorum zaten. Al, burada atımdaki hisselerim var. Onları sana veriyorum.
Şaka mı bu?
Sen de görmeye pek alışamadığım tuhaf bir telaş hali var. Bir şeyini mi kaybettin? Güvendiğin birinin ihanetine mi uğradın? Ya da işler çığırından filan mı çıktı? Ne oldu?
Ben kaybetmem Mithat.
Öyle mi?
Şimdi bana ne istediğini söyle. Bana hisselerini verdiğine göre kardeşim Sahra zor durumda olmalı. Senin gibi fedakar bir aşık ancak sevgilisi için hisselerini kaybetmeyi göze alır. Pardon, karısı mı demeliydim? Yo, senin karın Salma'ydı. Ne istiyorsun?
Malikaneyi istiyorum. Karşılığında sana hisselerimi veriyorum.
Ben İpek dersin sanmıştım. Polis tehdidi işe yaradı herhalde diye düşündüm.
Polis senden önce davrandı. Şu an Sahra gözaltında. İpek ise yetimhaneye gönderildi.
Olmaz.
Mecbursun.
Hiçbir şeye mecbur değilim.
Bak Nil, Sahra delil yetersizliğinden kısa zaman içinde salınacak. Salma Anuar olarak.
Bunu nasıl bilebiliyorsun?
Çünkü hem akıllı hem de Salma Anuar'ın kocasıyım. Ve istediğim tek şey onun yanımda olması. Ama sen birini sevemediğin için bunu anlaman çok zor.
Beni aşağılamayı bırak Mithat, yeter.
Doğru. Zaten seni yeterince aşağıladılar değil mi? Yemin ve kız kardeşi Sibel. Doğrusu bir gün patronu olduğum şirkete gidip de kendi koltuğumda tanımadığım bir kadını görseydim, ben de kendimi çok kötü hissederdim. Hele beni bu kadar aşağılayan kişi sevgilim olsaydı.
Yeter!
Bence de yeter. Şimdi şu anlaşmayı imzala artık.
Bu durumda velayet davasını bile kazanabilirsin. Gücün yeterse tabii.
Sahra bunu asla kabul etmez.
Sahra şu an öyle kötü bir durumda ki her şeyi kabul edebilir. Şimdi imzala şunu.